Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Urf'ta Master oynuyoruz. Çok sıkıntılı bir matchup. Karşısı full uzakçı, Heimer var, Jarvan var, Sivir var, Nidere var, Mara Sulu var.
Gücünü doğru yönlendir.
Yani bunları kesmek biraz sıkıntılı olacak. Ki bir tane Q yedik kafamıza. Ne hale geldik. Şu taretleri kırsalar da iyiydi de.
Burcu benden sorumlu.
O adamların yanına gidecek aç. <coughs> Base atalım. Belki uygun bir yere gidebiliriz.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Yine bir sola gidelim ya. Adamlar hala orada. Kill çıkartırız.
Ustaca
Çıkardık da.
İzin ver.
Geldim.
Sana yolu göstereceğim.
Kaçma vakti. Hoppa. O hasar sıkıntılı bir hasar. O zaman bota gidelim.
Hadi başlayalım.
Botta toplarız. Bana nasıl kalmadı ya?
Şüphe en büyük
Gel bakalım Jarvan.
Bu acı bir ders olacak.
Ben canımı burada fullerim W ile.
Amaçsız getirir.
Ya. Böyle bir şey olamaz. Harbi diyorum, böyle bir şey olamaz. Kafayı yiyeceğim. Sırf var o bir canla kaçtı diye, yoksa gitmez mi yani? Ben sana malı yedireceğim şimdi.
Odaklanmalıyız.
Keşke atlamasaydık da Sivir'in olduğunu bilmiyordum. Sivir'i sonradan gördüm. Neyse toparlayacağız. Bir ultim gelse, bir ultim gelse.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz. İzle ve
Bye bye. Biraz tilt edelim.
Burcu benden sorumlu.
Lan Q atabilsem ölmezdim ya. Q'yu atamadık. Ben bunu herkes <laughs> chat'e mal yazacağım ya. Hak ediyor onu.
Sana yolu göstereceğim.
Nereden biliyorsun lan bu Zed olduğunu?
Meditasyon yapıyorum.
Şöyle bir canı fullleyelim.
İçine doğru. Seni kör etmesine izin ver.
Canı fullledik.
Zihin beden.
Çok hızlı.
Hayda. İyi güzel kestik de. Muharebe sor gelecek. Şimdi şurada bir biraz can dolduralım. Önümüzden geçerse falan diye de.
Amaçsız
Fena vurdu. Biz base atalım. Sonra Sivir'e bir mal yazalım.
pek çok kesimden sadece bir.
Kendin kaşındın. Seni toksikleyeceğim ki sürekli şimdi.
Şüphe en büyük düşman.
Acaba nerede?
Gücünü doğru
Kaç.
kolla keyfi.
Şuranın güzelliğine bak. <laughs> Keyfi ulti bastım bu arada. Şimdi bir daha base atalım. Şimdi bu bitti. Ebedi. Tank atan var mı? Yok. 2'de 2.
Zihin ve beden.
Bir base atıp solaya mı gitsem diye düşünüyorum da. Gideyim. Solo yapalım.
Odaklanmış bir zihin taşı bile deler.
Bu ne böyle? Ölür müsün? Ölürsün. Tamam, benim için Word. Senin için de Word. Senin güzel bir şartların vardır ama olsun. Şimdi şunu alalım. FF'e hayır verelim. Bota bir daha gidelim. Ya işte şu kule alma oynamayın ya. Kule almayı oynamayın ya. Sonra biz alınca da dereceni biliyorsunuz.
Benden sorumlu. İzle ve öğren.
Nasıl bu kadar kritik burada? Onu kesirken mal yazmayı unuttuk. Şöyle bir toksikleyelim azıcık. Hem toksik hem de keselim iyice kudursun oyun. İnşallah önüme biri çıkmaz.
Canının seni kör etmesine izin verme.
Hemen malımızı yazalım. Ejder alsam mı diye düşünüyorum yani. Alacağım. Ama şurayı kestikten sonra.
Çok hızlı. Kılıç ve totem.
Lan gelin penta atayım lan. Gelin lan. Master kesebileceklerini düşünüyorlar ya. Şimdi kule almış sensiz sıra bizde.
Amaçsız
Base atamıyor bir de gitsin.
Sonunda büyü direnci alalım. Çok fazla bir hasarı var karşı tarafta. 135 veriyor. %40 veriyor. Arkadaşlar nerede? %45. Yine 45 alalım.
Başlıyor.
Kaç tane AP var? 1, 2, 3 tane AP var.
Şüphe.
Ulan ya. Bir kez <laughs> ilk mal yazdım. Neyse birazdan geliyorum. Birazdan bekle. Şu büyü direnci bitsin. Sonra bir de tank için bir şey alacağım ya. AD hasar için. Ama şu büyü direnci şart. 3 tane AP var. Bunlar çok vuruyor. Şunu bitireyim. Koruyucu melek alacağım. Zaten zırh da var. Hem de öldükten sonra bir daha var. Penta bile atarız ya. Şu takıma bak, bir de benimkine bak.
Doğru yönlendir.
O yüzden şuradan şuraya bir atlayayım. Tamam, ultisini her şeyini kullandı artık. O malı yazmazsak olmazdı da. Bota gitmek şart. Bot demişim tapa.
Burcu benden sorulur.
Acaba tek başıma baron olabilir miyim? Ya da ejder alayım ya.
Kendinin seni kör etmesine izin.
Ejderi atlarlar mı acaba? Ejderi alalım. Sonra Sivil'i kesmeye gideceğim bir tane. Onu kesmek için her şey yaparım.
Öğren.
Asla bırakmaz.
Evet, Jarvan öldüğüne göre şuraya bir gidelim. Aha, gel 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 gel.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
O buralarda bir yerde. Tüh değilmiş. Alalım baronu. Şu koruyucu melek bitseydi iyiydi de bitmedi ya. Şöyle solda bir takılalım.
Sana yolu göstereceğim.
Buraya lan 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 lan. Kaç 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 kaç. Ya Heimer var ya.
Bir rakip katledildi. Kulen yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Katliam. Kulen yerle bir oldu.
Ben sinir oldum ya bu. Mal. <laughs>
Kulen yerle bir oldu.
Aha geliyorum, 16 saniye bekleyin.
Kulen yerle bir oldu.
Oyunu bitirmezseniz sizi bir yedim. Oyunu ben bitiriyorum.
İnhibitörün havaya uçtu.
Bizimkiler tutar.
İnhibitörün havaya uçtu.
Tek sıkıntımız şu Heimer ya, bizi bloklayan, aşırı blokluyor. Bir de Zhonya basıyor.
En büyük
Ben şuraya bir atlayayım. Arkadan hain bir pusu atalım. Kesin abi şunu. Heh. Şunu da kes. Yardım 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 yardım. Tamam. Bunu kestik. Ya bırak da can çalayım ya.
Abi ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Beni bırakın da ben bir can çalayım ya. Kalabalık yok ya. İptalle kalsın, yapacak bir şey yok, oyun gitti ya. Acaba bunu satsam ne yapabilirim? Ne alabilirim daha doğrusu? Herkes kritik kasıyor hazır. Alan yok. Bir şey yok. O yüzden ne alabilirim? Bunu mu alsam ya? Bilmiyorum.
Gücünü doğru yönlendir.
Bir tur daha şöyle atlayalım. Oo, kaç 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 kaç. Adamlar her yerde.
Önce ben
Şimdi ben arkadan geliyorum.
çok hızlı.
Seni bir keseyim mi ya?
Odaklanmış bir zihin taşı bile yener.
Kaç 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 kaç. Oraya kestik güzel. Şurayı hızlıca temizleyeyim.
Kolla kendini.
Bunun da koruyucusu var. Ona da hiçbir şey yapamam ki.
Kibrin seni kör etmesin.
Tamam. Jarvan'ı yok ettik.
Onu da yok ettik. Orası sıkıntı. Oraya gidilmez. Orası hepten sıkıntı, kaç. Abi ne yapacağız bunu ya? Ben sonunda öldü bu Heimer ya. Varus yar lan. Alamet de var.
İnhibitörün tekrar devrede.
Yar orayı, yar orayı ya.
İnhibitörün tekrar devrede.
Base gidiyor, base gidiyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Ejder şart.
Sız öfke yenilgi getirir.
Şuralara bir yere pussam.
Sana yolu göstereceğim.
Lan adamlar baron almış. Adamlar her türlü bitirecek ya. Lan o kadar güzel kill sayımızı aldık.
Takımından biri katledildi.
Tamam, seni yok ettik.
Takımından biri katledildi.
Yok ya, oyun gitti GG. 3-2-1.
Rakip ikiledi.
Ne yapsak da boş, nafile.
İnhibitörün havaya uçtu.
Ne yapsak da boş. Adam oyun bitiriyor trapleriyle.
İnhibitörün havaya uçtu. Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Kulen yerle bir oldu. Kulen yerle bir oldu. Buraya kadar.
Oyun bitti ya. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.